Merhabalar arkadaşlar. Selamun Aleyküm. Tüm kardeşlerimi seviyorum. Karıncalar ve karıncalar gibi manevi alemden, yani ruhani alemden cismani aleme geçişlerde biz insanlara şöyle bir yük yüklemiştir. Karıncalar misali. Çalışacaksınız, çalışacaksınız ve çalışacaksınız. Ne için çalışacaksınız? Allah için çalışacaksınız. Sebebi nedir? Sebebi çok önemlidir. Peki bir karınca ne yapar? Bir karınca kendi yükünden 5 kat ya da 10 kat ya da 30 kat daha fazlasını kaldırabilir. İşte bu ruhani insanlar, işte bu ruhani boyuttan gelen varlıklarla iletişim halinde olan kardeşlerimiz, işte en zor görevi kendi sırtımıza yüklemiş bulunmaktayız. Tabii bunu niye istedik? Bunu kendimiz istedik. Ya dünyaya gelmeden önceki dönemlerle ilgilidir ya da farklı dünyada iyilik yaptığımız içindir ya da bazı sebepler olabilir ve bizim bilmediğimiz bazı sebepler olabilir. Şimdi bu karıncalar öyle sayısı tam olarak bilinmese de bu karınca ruhaniyetli, çalışkan, özverili ve dünyayı düşünen ve gece gündüz çalışan kardeşlerime selam olsun. Bunlar bu işin hamallığını yapar. Krallık peşinde koşmaz. Kraldan çok kralcı da olmaz. Bu insanların size bazı özelliklerini anlatacağım. Bunların hepsi diyebilirim meleklerle irtibatlıdır. Kötü cinlerle hiçbir alakaları yoktur. Bunlar geleceği görme konusunda Allah'tan bilgi alırlar. Meleklerden bilgi alırlar. Tabii bu bazı insanlara biraz saçma gelebilir. Ve onları deli yerine de koyabilirler. Tabii zaman içerisindeki verdiği bilgiler ne kadar doğru çıksa da bazı insanları sinir etmiş edebilir. Ve onlar hakkında bazı dedikodular da ortaya çıkabilir ki bunlar karıncalar, yani Süleyman Aleyhisselam'ın ordusunu durduran karıncalardan bahsediyorum. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen Neml.
Yani Allahu Teala karıncayı örnek vermekte bile, misal vermekte bile çekinmez yani. Biz insanlar karıncalardan bahsederken sanki onları hor görür gibi konuşmalar içerisindeyiz. Adımlarımızı attığımız her yerde dikkat etmeliyiz. Bir karıncayı ezmeyelim diye dikkat etmeliyiz. Tabii bu kadar hassasiyet kimde var? İşte bu ruhani alemden cismani aleme geçişte bazı insanların uyanması için uğraşan bu güçlü, kudretli ilahi mertebeden gelen bazı melekler bu kardeşlerimize gereken bilgileri ve gereken ilhamları ve gereken rüyaları gösteriyor. Bunun için de öyle ben Mehdi'yim, ben İsa'yım ya da ben şöyleyim, böyleyim diyen zaten bu karıncalar meselesinde az insan vardır. Yani belki de birkaç kişi öyle kendini görebilir. O da bazı durumlardan dolayı artık dayanamayabilir yani dayanamayabilir ve kendini önemli olduğunu hisseder ve bunu hissettirmek ister. Ama karınca ruhaniyetlerinin, yani biz insanların çoğunluğu kendini fazla üste çıkarmadan sadece Allah'ın verdiği görevleri yapıp daha ben ne zaman öbür dünyaya gideceğim, işimi bitireyim, görevimi bitireyim derdindedir. Ama tabii ki bizim aramızdaki bu temiz kardeşlerimin arasında bazı kardeşlerimiz öne atlayabiliyorlar. Bu da onların ruhaniyetiyle ilgilidir. Kötü olduklarıyla alakalı değildir. Ama şöyle bir durum da var. Anladınız değil mi arkadaşlar? Yani kendini bir tık üstte gören ruh olarak, yani ben iyi bir ruhum, iyi bir insanım diyen ya da ben Mehdi'yim diyen ya da ben İsa'yım ya da ben işte Meryem'im ya da ben daha farklı bir şeyim diyen kardeşlerimizden bazıları Rahmani bilinçle bunu yapıyor. Bilmeden yapıyor. Bir sebebi vardır bunun. Bunun bir sebebi vardır. Ortaya çıkacaktır. Yani bir sebebi vardır. Sebepsiz konuşulmaz. Ya da konuşan kendisi mi konuşuyor? Bu mesele çok önemli. Bunun için de perdeleme olayları vardır. 70 tane perde vardır ve 70 tane perdenin birincisi de günah perdesidir. Birçok mesele var. Ben bu perde meselelerini açmak istiyorum arada.
Bazı insanlar da var. Şimdi bunlar enteresan kişilikler. Bunlar aslında şeytanın en büyük piyonlarıdır. Kendini Mehdi görüp, kendini İsa görüp, kendini herhangi bir şey görüp ve aslında gözünden bile anlaşılacak bazı hatalara düşüyor. Yani kendi ruhaniyetini satmış. Yani aslında haberi bile yok. Şimdi beni anladınız mı? İki tür topluluk vardır. Bunu iyi anlayalım. Biri yılan, diğeri karınca. Yılanlarda böyle bir durum var. Biraz malı mülkü severler. Rant, şöhret, saygı duyulma, şah olma, şah olma, şah olmanın peşinde koşma olayı vardır. Şimdi bu karıncalar arasında da bu şekilde şah olma ya da kraliçe olma. Çünkü karıncalar içinde de bir tane kral var, kraliçe var. Öyle olma eğiliminde olanlar vardır ama yine rahmanidir bunlar. Rahmanidir yani. Ama işte bu şeytani taraftaki kişiler iyice yoldan çıktı ve sapıtmaya başladı. Peki bunlara cezalar verilecek mi? Yani enteresan cezalar. Enteresan cezalar. Bak şimdi bunu iyi anlatmaya çalışayım arkadaşlar ki kafalar karışmasın. Ben bir ara mağaralardan bahsettim. Kendi Mehdi ilan edip de sahte olanlara ceza verilecek. Herhalde bunu anlamadılar. Hani en azından benim bildiğim 20 kişinin tuhaf durumlar yani. Ben anlatamıyorum olayları. Olaylar o kadar derin ki anlatamayız hepsini. Çünkü alemin Rabbi Allah'ımız tüm evreni kuşatmıştır. Gücü ve kuvvetiyle kuşatmıştır. Biz günahkar olabiliriz. Sen de günahkar olabilirsin kardeşim. Ki insanlar dört dörtlük olamaz. Biz insanız. Kim dese ki ben hiç günah işlemedim, o en büyük yalancıdır. En büyük bir Pinokyo oyununda rol alabilir. Kim dese ki ben hiç hayatımda günah yapmadım ya da bu günahı işlemedim dese, bence o en büyük yalancıdır. Ki bu Kur'an-ı Kerim'e zıttır. Kur'an'da şöyle diyor. Eğer ki siz hiç günah işlememiş olsaydınız ben sizi yok ederdim. Ve sizin yerinize günah işleyecek ve daha sonra tövbe edecek olan halk yaratırdım. Yani bir varlık yaratırdım. Biz Allah'ı nasıl anlayabiliyoruz? Ve Allah'ı nasıl konumlandırıyoruz zihnimizde? Bu çok önemlidir. Allah'ı kandıracak hiçbir zerre gücümüz yoktur. Çünkü her tarafımızı kuşatmıştır meleklerle.
Bir insanın hayatı boyunca 360 meleğe irtibat halindedir insanlar. En iyisi veya en kötüsü. Fark etmez. Ve melekler devriye devriye etrafımıza gezerler. Değiştire değiştire. Allah hiçbir yeri kontrolsüz bırakmaz. En karanlık hücredeki odaları bile kontrol altına alır. Bizden en uzak gezegeni bile kontrol altına alır. Orada yaşayan varlıklar vardır. Orada yaşayan ruhaniyetler, metafizik veya biyolojik veya daha farklı farklı varlıklar vardır. Ben buna inanıyorum. Siz de buna inanın. Tüm evren insanlık için yaratılmış olamaz. İnsanların egosundan dolayı böyle bir durum ortaya çıkıyor. Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet vardır Peygamber Efendimiz için. Biz onu alemlere rahmet olsun diye yarattık. Evet. Peygamber Efendimiz alemlere rahmet olsun diye. Hep rahmeti, hep merhameti anlattı. Köleleri özgürleştirme, kadınları özgürleştirme, fakirlere yardım. İşte Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim var ya, Kur'an-ı Kerim'in kendi ayetlerini insanlar anlasa yeterdir. Nahl suresi 71 eşitlikten bahsediyor. Parası çok olanınız ihtiyacı olana versin, verin ki ve eşit olun. İnsan suresi 100. İnsanlara tüm dünyadaki malları da versek yine korkar korkusuyla, para biter korkusuyla yine fakiri doyurmazlar. Ve insan çok cimridir der Allah. Yani şurada bize Allah bunu anlatıyor. Ben size Nemrut kadar para da versem yine siz para biter diye korkusuyla insanlara yardım etmezsiniz. Ki Peygamber Efendimiz pratikte Kur'an'ı anlatıyor, yani Kur'an'ı anlatıyor ve Kur'an'ın ayetlerini insanlara aktarırken ama Kur'an'ın içerisindeki Nahl suresi 71 eşit olun, fakirlerle eşit olun, eşit hale gelin ayetini görmezden gelmedi ve kendi hayatıyla onu yaşadı ve kendi hayat pratiği neyse artık hayat içerisine baktığımız zaman Mekke'de ya da Medine'de evine baktığımız vakit Hazreti Peygamber'in Ebu Cehil kadar güzel bir evi yoktu yani. Ebu Süfyan gibi güzel evi yoktu yani. En fakir insanlar gibi evi vardı. Ona saraylar mı teklif etmediler? Dedi ki siz bana bir elime ayı, bir elime güneşi verseniz de ben bu davadan vazgeçmem. Ebu Zer'le geçen bir konuşması vardır. İşte görüyor musun Ebu Zer bu dağı? Evet diyor ya Muhammed. Eğer bu dağın hepsi de altın olsaydı ben hepsini ellerimle insanlara dağıtırdım. İşte peygamber bilinci budur.
Hani biz sahabelerden dini öğrenmiyoruz. Sahabeler zengin olabilir. Biz bu dini Hz. Muhammed'den öğrendik. Sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendik. Eğer ki bir insanı örnek alacaksak Hz. Osman'ı değil, Hz. Ebu Bekir'i değil, Hz. Ömer'i değil, Hz. Ali'yi de değil, Hz. Muhammed'i örnek almamız gerekir. Çünkü lider odur, önder odur. Biz kendimizi kurtarmak için Hz. Osman'a benzemeye çalışıyoruz ki cennetle müjdelenmiştir. Ama bizim için örnek almamız gereken kişi peygamberdir, nebidir. Bu bizim için önemlidir. Ehl-i sünnet camiasına da söylüyorum. Yani sadece sakal bırakıp tezbih taşımak ya da misvak taşımak ya da esansla kesmek. Onun için hepimiz bunu iyi idrak etmemiz gerekiyor. Peygamberlerin hayatına dikkatli bakacağız. Dikkatli anlayacağız. Eğer dikkatli bir şekilde anlayamıyorsak beynimize prangalar vurulmuştur. Kendi dünyamızda köleleşiriz. Ya paranın kölesi oluruz, ya da kadının kölesi oluruz, ya da çocuğun kölesi, ya da gücün kölesi oluruz, ya da şeytanın kölesi oluruz. Onun için karınca hiçbir şey beklemeden çalışır. Allah için çalışır. Ne mevki derdi vardır, ne koltuk derdi vardır, ne de insanlar ona iyi iyi davransın derdi vardır. Sadece bir derdi vardır. Allah'ın gerçek manadaki batınını, gaybini insanlara aktarma niyetleri vardır. Bakara suresi 3. ayet şöyle diyor. Onlar gaybe inanırlar. Onlar kimdir? Onu bilelim. Bazı kişiler de şöyle diyor. Şeriat zahire bakar. Ama gayb zahir değildir. Onlar gaybe inanırlar. Biz gaybe neye inanıyoruz? Gaybte gelen meleklere inanıyoruz. Birinci nokta. Cinlere inanıyoruz. Allah'a inanıyoruz. Cennet ve cehenneme inanıyoruz. Dünyanın bir oyun olduğunu, dünyanın bizim için bir yalan olduğunu biliyoruz. İşte bu gayiptir. Peygamber Efendimiz gaybten bilgiler vermiştir. Gelecekle ilgili bilgiler vermiştir. Ahir zamanda olacak olayları anlatmıştır. Tüm peygamberlerin hayatında gaybi anlatma vardır. Kimisi şöyle diyor. Gaybi sadece Allah bilir. Doğrudur. Sadece Allah bilir. Allah'ın bazı bilgilerini hiç kimse bilemez. Bazı özel bilgilerini kimse bilemez. Ama Allah ne diyor? Ayetin devamında.
Gaybi yalnızca ben bilirim. Yalnız benim bildirdiklerim hariç. Benim bildirdiklerim diyor. İlla ki peygamber demiyor yani. İlla ki peygamber nebi demiyor. Sadece nebilere demiyor. Sadece nebiyul melek demiyor. Melekatul nebiyul demiyor yani. Bildirdiklerim diyor. Orada bizim artık Allah'ın katında nasıl bir durum olduğunu ve insanlar, müfessirler bile diyor, peygamberler ve melekler. Peki Allah eğer ki peygamberler ve melekler demiş olsaydı zaten melek ve peygamberlerin isimlerini ya da onun sıfatlarını koyardı oraya. Demek ki orada Allah bize açık kapı koyuyor. Açık kapı bırakıyor. Her dönemde peygamberin gelme meselesi şöyledir. Mesela Allah diyor ki ben her topluluğa peygamber gönderdim. Hiçbir topluluk yok ki peygamber göndermiş olmayayım. Orta Doğu'daki peygamber kelimesi sözcü anlamındadır. Peygamberdir. Peygamber. Sonra peygamber. Nebi. Nebi sözcüdür. Allah'ın sözcüsüdür. Hepsi aynı eş anlamları vardır. Hani onun için ki Hz. Peygamber Efendimiz demiş ki ben kızımı da kurtaramam. Cennete koyamam. Yani hiç kimsenin bir garantisi yoktur Allah'ın katında. Allahu Teala Hz. Peygamber Efendimiz'i Kur'an'da tehdit ediyor. Ey Muhammed diyor, sen yanlış yaparsan diyor, sana işte bu şekilde azap veririm diyor. Allah Hz. Peygamber'i bile uyarıyor bazı konularda. Dikkatli olması için. Ki Mehdi Aleyhisselam'ı da aynı şekilde uyarır. Yanlış yapılmamalıdır. Herkes işini doğru dürüst yapmalıdır. Allah'ın işi şakaya gelmez. Allah'ın işi koltuk işi değildir. Hani Allah'ın işini yapan insan koltuğu düşünmemelidir. Gerekirse mağarada yatmalıdır. Gerekirse aç kalmalıdır. Gerekirse hani işkence görmelidir. Gerekirse kırbaçlanmalıdır. Gerekirse zindanlarda ömrünü geçirmelidir. Gerekirse kuyuya atılmalıdır. Siz herhalde şöyle bir şey düşünüyorsunuz. Mehdi olayım, bir koltuk bana hazırlayın, altından olsun, insanları yöneteyim. Bu şekilde mi istiyorsun? Süleyman Peygamber hanedanlığını mı istiyorsun? Ya böyle olmazsa? Ya Eyüp Aleyhisselam gibi acılı bir hayatın olacaksa?
Ya da diğer peygamberler gibi. Yahya Aleyhisselam öldürüldü, şehit edildi. Onun gibi bir hayatın olacaksa. Hani bunu örnek olarak veriyorum. Değil ki Mehdi Aleyhisselam böyle bir hayatı olacak. Onu değil. Zaten Mehdi Aleyhisselam'ın bir hayatı işte bazı zindan hayatları diyenler var. Bazı sıkıntılar olabilir diyenler var. Tabi bunlar da hepsi sonuçta birbirine farklı farklı hadisler vardır. Mesela İran hadisleri farklıdır mesela. Halen 10.000 tane asker bekletiyorlar. Mehdi Aleyhisselam çıkacak mağaradan ve İslam'ı kurtaracak diye. Tabi bizim buradaki Türkiye'deki hadisler zaten daha farklıdır. Onun için bizim düşüneceğimiz şey bu olmalıdır. Koltuk, taht, şan, şöhret olmamalıdır. Allah olmalıdır. Allah için çalışma olmalıdır. Doğruluk olmalıdır. Yoksa biz de yılanların düştüğü duruma düşebiliriz. Zaten Allah gerekeni yapar ve gerekeni görür. Allah size zaten melekler vermiştir. Allah size güç, kuvvet, maneviyata vermiştir. Bununla mutlu olun. Onu kaybetmemeye çalışın. Ve mutlu olalım beraber. Hepimiz mutlu olalım. Ve bilmeyen kardeşlerimize de sert girişmeler yapmayalım. Bağırma çağırma yapmayalım. Ve onların da bir şekilde düzelmeleri için dua edelim veya onlara yol gösterelim. Yol gösterici olalım. Bilmiyor diye kafir demeyelim. Bilmiyor diye onlara kötülemeyelim. Belki onlar bizden daha iyi olur. Belki onlar bizden daha mümin insanlar olurlar. Bilmiyorlar yani. Hakaret de edebilirler. Size deli de diyebilirler. Ya bunları tımarhane hayatında diyebilirler. Bunları diyebilirler. Çünkü onlar o boyutta değiller. Bizim boyutumuzda. Onlara da sevgiyle bakmamız lazım ki onlar da o yolu görsünler, öğrensinler ve onlar da geçişi rahat yapabilsinler. Zor iş bizim işimiz arkadaşlar. Karıncalar. Karıncalar gibi çalışalım. Yani onların kalbini kırmadan. Karınca gibi. Karınca mesela bir insanın eli üzerine, elinde bir insanın eli üzerinde karınca yürüse bile bir insan o karıncanın yürüyüşünden rahatsız olmaz. Ama arı olsa arıdan korkar. Ama bir karıncadan kimse korkmaz. Yüzüne de gelse biz korkmayız. Elimize de gelse yürüse biz korkmayız. Bu şekilde insanları ürkütmeden onlarla konuşun. Bilmediği bir konu hakkındadır. Bilmediği bir konu hakkında konuştuğumuz zaman bu insanlar dehşete kapılıyor. Çünkü onun için yemek, içmek, evlenmek, keyfine bakmak, işte hayatımızı yaşayalım, hayatımızı kurtaralım. O şekilde yaşıyorlar. Ve biz de böyle yaşadık arkadaşlar. Yani biz de bir dönem biz de böyle yaşadık. Biz de bu şekilde bu yollardan geçtik. Müzik yaptık, her şey yaptık yani.
O geçişleri yapabilsinler. Tabii ki biz bunları yaptık ama biz tabii ki biraz daha duyarlıydık dünyaya. Duyarlılığımız var. Batına inanıyoruz, meleklere inanıyoruz. Bazı insanlar meleklere bile inanmıyor, Allah'a bile inanmıyor. İşte bunlara da güzel bir şekilde konuşmamız lazım. İkna etmemiz gerekiyor. Hani artık son noktadır abi. Son uyarılar artık. Giden gitti, kalan kaldı yani. Gelenler geldi, gidenler gitti arkadaşlar. Allah bizimle olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun arkadaşlar. Herkese teşekkürler. Allah hepimizle yardım etsin. Yoksa işlerimiz çok zordur. Yapacak da hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu dakikadan sonra herkesi uyarmaya çalışsın. Herkes yanındaki 5 kişiye uyarı yapsın. Güzellikle ama. Kırmayın. O kadar arkadaşlar.